Herkese merhaba dostlar. iOS on yedi yazılım güncellemesi ve iOS on yedi nokta sıfır nokta bir yazılım güncellemesinin batarya performans testini ve tabii ki de bu her iki yazılım güncellemenin performans testleri nasıl sizlerle paylaşacağım. Elimde iki adet cihaz var. Bir iPhone on dört Pro Max ve bir de iPhone on üç Pro'nun bu test programlarını sizlerle paylaşacağım. Hızlıca hemen kafanızı pek fazla şişirmeden videoya devam etmek istiyorum. Eğer hala kanala abone değilseniz alttan kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Yazılım güncellemelerini yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz ve iOS on yedi nokta sıfır nokta bir yazılım güncellemesi de yaklaşık üç gündür kullanıyoruz. Bu güncellemeler tabii ki de iOS on yedi nokta sıfır nokta bir yazılım güncellemesi, önemli güvenlik güncellemesi iPhone on beş ve on beş Pro serisi için de tabii ki de hata düzeltmeleri için yayınlanmıştı. Aslında iOS on yedi yazılım güncellemesinde tabii ki de hatalar mevcut ve özellikle pil performansı. Eğer ben, e, sürekli YouTube'a içerik üretmeseydim gerçekten iOS on yedi yazılım güncellemesine geçmezdim. Hemen iOS on altı yazılım güncellemesine geri dönmeye karar verebilirdim. Ama sürekli test cihazı olduğu için iOS on yedi yazılım güncellemesini yükleyip bu testleri sizlerle paylaşıyoruz. İlk önce iPhone on dört Pro Max üzerinden başlamak istiyorum. Şu anda iOS on yedi nokta sıfır nokta bir yazılım güncellemesi yüklü. Genel ve yazılım güncellemeyi de buradan hemen hızlıca kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi beta güncellemeleri bu cihazda yok. Hemen pil performansına geçmek istiyorum. Bu cihazda pil sağlığım yüzde yüz ve bu cihazı her gün aktif olarak kullanıyorum. Telefonumun şarjı sabah yüzde yüz olarak hemen hemen alıyorum veya yüzde seksen olarak alıyorum. Ortalama olarak yedi saatlik bir ekran performansı alıyordum. Normal şartlarda iPhone on dört Pro Max'imde ortalama olarak dokuz saat, hatta on bir saatlik bir ekran performansı iOS on altı yazılım güncellemesinde aldığımı söyleyebilirim. Yani ortalama olarak iOS on yedi yazılım güncellemesine geçtiğim günden bu yana üç saatlik ve hatta dört buçuk saatlik bir ekran performans kaybını yaşıyorum. Çünkü telefon ister istemez kendiliğinden şarj yiyor. Yani bazı uygulamalar çalışıyor, bazı uygulamalar çalışmıyor. Bundan da tabii kaynaklı sorunlar var. Yani iOS on yedi yazılım güncellemesi şu an tam stabil bir şekilde sürüm olarak oturmamış. Evet, canavar gibi çalışıyor, herhangi bir sorun yok ama bazı uygulamalar çalışmadığı zaman canını sıkılmaya başlıyor. Hatta bazı edit programları çalışmadığı için telefonu bırakıp iPad'e dönmek zorunda kalıyorum. Bunun için tabii ki de can sıkıcısı. Pil yüzdesini telefonunuz ister istemez kendiliğinden pil yiyor. Yani telefonunuz kapalı halde olduğunda telefonunuza bir bakıyorsun yüzde üç veya yüzde dörtlük bir şarj tüketimi olmuş ama telefonla hiç oynamamışsınız. Bu da tabii ki de can sıkıcı. Yani iPhone on dört Pro Max kullanan arkadaşlarımız varsa iOS on altı yazılım güncellemesinde onlar ekran performansını ne kadar aldıklarını yorumlar kısmında yazabilirler. Onun dışında şu anda herhangi bir sorun yok. Bekleme modu bende çalışıyor. Bazı arkadaşlarım da iPhone on dört Pro'da bekleme modu çalışmıyor. Ama bende şu anda herhangi bir sorun yok bu sorunlarla ilgili. Ben de aktif olarak çalışıyor. Siri kısmına da geldiğimizde ise şu anda Siri, yani direkt Siri'ye seslendiğimizde e, Siri devreye girmiyor. Direkt, e, Siri tekrarlamanız gerekiyor. Şu anda videoda olduğum için tekrarlayamıyorum. Ondan dolayı da kusura bakmayın. E, ve Siri'nin özellikleri de yaklaşık iOS on yedi nokta üç veya dörtte yavaş yavaş bu özellikler de ortaya çıkmaya başlayacak. iOS on yedi yazılım güncellemesi ile iOS on yedi nokta sıfır nokta bir yazılım güncellemesinin arasında pil performansı az bir şey olsa da iyileştirmeler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü daha önce yaklaşık altı buçuk veya yedi saatlik bir ekran performansı alırken bu güncellemeden sonra ortalama olarak hemen hemen bir saatlik bir şarj artışının olduğunu söyleyebilirim. Bu güncelleme aslında biraz iyi oldu ama dediğim şekilde hala pil performansında sorunlar olduğunu söyleyebilirim ve hızlıca iPhone on üç Pro'ya geçmek istiyorum. Elimdeki cihaz iPhone on üç Pro ve beta kullanıcısıyım. Aktif olarak bu cihazı sürekli beta güncellemelerini yüklüyorum. Yani telefonu sadece beta için kullandığımı söyleyebilirim. Evet, beta kullandığımız için telefonlar sürekli ısınıyor iPhone on üç Pro'da ama tabii ki de pil performansına da baktığımızda ortalama olarak yani pil performansı çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Daha önce iOS on altı yazılım güncellemelerin betalarını yüklüyordum telefonuma. Pil performansında pek fazla bir sıkıntı yaşamıyordum. Ortalama olarak günlük sekiz saatlik bir pil performansı alıyordum iPhone on üç Pro'da. Ve şu andan itibaren bu cihazı hemen hemen hiç kullanmamaya başladım. Çünkü iPhone S E ile veya iPhone on bir ile eşit bir şekilde gidiyor. Nasıl eşit bir şekilde gidiyor? Ortalama olarak altı buçuk saat veya altı saatlik bir ekran performansı alıyorum. Bu cihaz için de hemen pil ve pil sağlığına geldiğimizde ise güncellemeleri yüklemeden önce pil sağlığım yüzde seksen dokuzdu. Bu güncellemeden sonra yüzde seksen sekize düştü. Yani yüzde birlik bir düşüşle yaşandım ama ve ortalama olarak bu cihaza baktığımızda ise son on gün olarak hep pil performans testlerini ve güncelleme testlerini gerçekleştirdiğim için cihazda pek fazla bir şey yok. Ee, bununla beraber ortalama olarak altı saat ve yedi saatlik bir ekran performansını aldığını söyleyebilirim ama beta güncellemesi olmasına dair iPhone on dört Pro ile hemen hemen eşit bir şekilde gidiyor. Ben telefonumu çoğu zaman yüzde yüz doldurmam. Hep yüzde yetmiş ve yüzde seksenin üstü olarak doldururum. Hemen telefonumu şarjdan çıkartıp işime gitmeye başlarım. Çünkü telefon yüzde seksenden sonra çok yavaş doluyor ve bu da ister istemez sizi yavaşlatmaya çalışıyor. Ondan dolayı yüzde seksenden çıkartıp direkt gidiyorum ve bununla beraber yüzde seksenle çıkartmama rağmen ortalama olarak günlük altı saat yedi saatlik ekran performansı alıyorum. Şu anda iPhone on dört Pro ve on dört Pro Max, on üç Pro'lar hemen hemen şarj süreleri eşitlendiğini söyleyebilirim. Peki normal bir kullanıcı olsaydım iOS on yedi yazılım güncellemesine geçer miydim? Hayır. Kesinlikle, çünkü iOS on yedi yazılım güncellemesinin bazı uygulamaları çalışmadığından dolayı ve hala stabil bir şekilde hala halka olarak tam iOS on yedi oturmadığından dolayı geçmeyi pek fazla düşünmüyordum. Bazı bildirimlerde takılı kalıyor ve bu bildirimlerde takılı kalırken ister istemez sinirleniyorsun. Özellikle klavye takılmaları bende çok oluyor. Sizde oluyor mu olmuyor mu bunu bilmiyorum. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz.
Ve hatta hangi sürümü kullanıyorsunuz, hangi sorunları yaşıyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz en az diğer arkadaşlarımız da o sürümlere geçip geçmeyeceğini de karar verebilirler. Dediğim şekil, e, şu anda her iki cihazı da kullanıyorum. Evet, sürüm olarak memnunum ama, e, klavyelerin takılması veya bildirimlerin, e, kasması, donması, bunlar can sıkıcısı. Ve özellikle edit programların bazılarının çalışmaması, bunun yanı sıra ise ister istemez pil performansı kendi kendine bitmesi canımı bayağı sıkmaya başladı. iPhone on bir kullananlar var mı bilmiyorum ama şu anda iPhone on bir cihaz bir tane bizde var. Bu iOS on yedi yazılım güncellemesinde, e, pil servisi yazıyordu ve bu güncellemeden sonra telefon şarj almamaya başladı. Yani düşünün, Apple iOS on yedi yazılım güncellemesini çok iyi bir şekilde entegre etmiş ama tabii ki de pil performansını sizleri zorluyor veya bir üst modele teşvik ediyor. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.